Önünü de.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşım Derin ve kardeşim var. Merhaba.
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 Hadi arkadaşlar başlayalım. Doğal afetler gelecek.
Koşun koşun. Şu en büyük yere gidin.
Yukarıda çıkacak ne oldu? Bir de bir şey söyleyeceğim. Buraya çıkınca atlayınca ölüyorsunuz.
Aa tamam, o zaman dikkatli olalım. Ay arkadaşım çekilin. Hadi çıkın çıkın.
Biri benim kafamın üstüne çıktı.
Bir dakika, bence hemen çıkmayalım. Afete bakmamız lazım.
Annem ben düştüm ve canımın yarısı gitti. Burada Roman diye biri var. Ben ilerliyorum, sürekli üstünde duruyor.
Ben en üste çıktım. Şey olacak galiba. Sel arkadan. Hadi siz de gelin.
Ben geldim.
Evet arkadaşlar.
Volkanik püskürme olacak mı?
Volkanik püskürtme olacak arkadaşlar.
İnanamıyorum.
Volkandan uzak durmamız gerekiyor.
Buraya gelin, buraya gelin.
Aşağıya atlamalıyız.
Aşağı atlayamayız.
Benim olduğum yeri görüyor musunuz?
Aa bitti galiba.
Göremiyoruz seni.
Yani.
Evet bitti arkadaşlar galiba.
Ben bir alt kata düştüm.
Aa benim beynime geldi galiba.
Ben ölmedim.
Ama ben ölmedim.
Beni Mipa diye biri koruyor. <gasps> Mipa diye biri öldü.
Oo, bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Ben şu an Evet arkadaşlar şu an ben saklanıyorum.
Üstümüze çöktü şey. Evet.
Aa evim düşüyor. Ev düşüyor. Aa düşeceğim. Evet Esem hemen arkadaşlar inmemiz lazım.
Evet, hemen sıkalım.
Ah, tamam tamam kurtardım.
Ay. Ben korkmuşum.
Aa benim canım sonlandı, ölmedim.
Öldün mü?
Benim canım bitti. Ben öldüm.
Ben ölmedim.
Benim bitmek üzere. Arkadaşlar benim canım şu an bitmek üzere. Saklanıyorum şurada ölmemek için.
Aa, ben buradayım. Bak ben buradayım.
Merhaba, benim canım çok az.
Ben öldüm.
Aynen.
Anında ölebilirim.
Bir saniyede gider yani canım.
Hı.
Mesela ben <laughs> öldüm.
Şuraları evlerde olmamız lazım. Ağaçlara da yaklaşmayalım. Aa!
Benim canım hiç gitmedi şu an.
Ben öldüm arkadaşlar.
Ben yaşıyorum hala.
Maalesef ki öldüm ben arkadaşlar.
Evet.
Aa!
Tek ben uzaklaşıyorum.
Tek sen kalmışsın.
Evet, tek sen kazanmışsın.
Yes.
Tebrikler.
Tebrikler.
Baksana. En iyi hayatta kalanların arasında ikinciyim.
Ben seni tek birinci olarak gördüm. Tek sen vardın diye gördüm.
Tam 28 kere hayatta kalmışım.
Oo.
Oo.
Neyse hadi bekleyelim arkadaşlar.
Prison Panic diye bir yere geldik.
Aa evet.
Ben buraya ilk defa geliyorum.
Aa! Arkadaşlar maalesef ki ben
Seni öldürdü.
Neredesin?
tellere dokunduğum için öldüm.
Neredesin Ceren?
Ben tellere dokundum.
Öldü.
Öldürücü elektrikli tellere dokundum, o yüzden maalesef ki öldüm. Evet.
Yine mi?
Evet, hem de ilk başta daha hiç oynamadan.
Ben buradayım.
Evet arkadaşlar maalesef ki öldüm.
Ben ölmedim, hala yaşıyorum.
<laughs>
Ve merdivenlerden ben düştüm ama.
<laughs>
İrem bizi görüyor musun orada?
Yok, sizi göremiyorum.
Ben şu an demir ağların içinde yürüyorum.
Dikkat edin, o tellere dokunmayın. Teller dokunduğunuz anda öldürüyor. Ben tellerin
Tsunami!
Olamaz.
üstünde doğduğum için öldüm.
Ben de tellerden düştüm ve tsunami geliyor.
Tsunami!
Kaçmam lazım.
Ben şu an en yüksekteyim. Beni itmezlerse birini ittiler ve düştü aşağı.
Evet.
Öleceğim, öleceğim. <laughs> Öleceğim.
Sen neredesin?
En yukarı çıkmaya çalışıyorum. Kule var ya, kulenin oradayım.
Aa, gördüm seni, ben de buradayım.
Nerede? Bir dakika. İnşallah.
Dikkat et.
Oo, çatıya çıktı.
Çatıya sen de çık istiyorsan Eslem.
Yok, ben çıkmayacağım.
Ben buradayım. Görüyor musun?
Yok, seni göremiyorum ben.
Ay, oh.
Aa, düştünüz mü?
O canım öldüm ben.
Ne?
Aa, öldün mü?
Evet canım düştüğüm gibi canım gitti.
Aa.
Ben de düştüm. Ama ölmedim.
Geldim. Geldim.
Neredesin göremiyorum. Aa, arkamdasın.
Ben hala yaşıyorum.
Oo Eslem çok iyi oynuyormuşsun.
<laughs>
<laughs> Evet, iyi oynuyormuş Eslem.
Ve ben 2-3 kez girmiştim. Galiba.
Oo topun içine girdi.
Aa, topun içine girdim. Aa, düştüm arkadaşlar.
<laughs>
Kalktım. Şöyle topu
Çok
O zaman
ilerletelim.
iyiydi.
kazandım.
Yeah. İrem bana da göster nasıl giriliyor topun içine.
Bana da.
Topun içine bilmiyorum. Anında girdim. Topu sizin üstünüze itin, kendi üstünüze.
Eslem buradayız.
Git hadi.
Senin üstüne iteyim istersen topu.
İt benim üstüme. <laughs>
Hadi birisi gelsin üstüne çıkayım onun. Topun üstünde. Ya villaya gidiyoruz.
Villaya mı gidiyoruz?
Hayır. Villa değilmiş.
Aa, köy.
Çiftlik mi?
Çok güzel.
Köy, Vilage köydü.
Oğlum ben şuraya gideceğim. Burası çok güzelmiş. İlk defa geldim.
Evet, şurada bir tane kale var.
Buğdayların üzerinden zıplıyorum.
Oraya gidelim. Kaleye gidelim.
Gelin buğdayların üzerinden zıplayalım.
Neredesin? Aha.
Bak ben burada zıplıyorum.
Evet. Ama hadi gel, belki tsunami gelir. Tsunami gelirse yandık.
Uçuyorum.
Burada merdiven var.
Koş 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 koşun koşun koşun. Aa, biri yüksekten atlayıp ölmüş arkadaşlar. Burada.
Ben burada durayım. Ne oradan beni
Aa, gelin oturun oturun.
Hadi oturun yemek yiyelim. <laughs>
Deprem, dışarı çıkalım hemen, binalardan uzak durun.
Allah, ben bina merdivenin altında kaldım.
Koş koş koş.
Camdan atladım ben. Camdan atladım.
Derin koş, benim canım eksiliyor.
Ben camdan atladım.
Benim canım çok az gitti. Ben şu an düşmem imkansız yani, ölmem imkansız.
Benim de çok az gitti.
Benim de. Ben camdan atladım kurtulmak için. <laughs>
Beni öldü İrem. Buradayım.
Neredesin göremiyorum. Al, ben
Ben İrem seni
Erkan.
bir eve... Ah, gel gel oralarda duralım.
gördüm. Aa!
Gelin. Gel gel.
Çok kötü. Ben gidiyorum.
Aa, ben düştüm yanlış yere atlayıp. Sakın.
Ben bırakıp gidiyor.
Eslem ağaca çık.
Çıkamıyorum ki. Ay.
Ağaç denize düşmen için engel oluyor. Canım gitti. Ölebilirim.
Ay.
Ağaçtan inin.
<laughs> Canım çok fazla gitti.
Benimki de çok fazla gitti. Bu güzel köye ne oldu?
Öldün mü İrem? İrem sen öldün mü?
Ay evet. Ben öldüm. Şu kayalıkların sonuna geldim. Sakın kayalıkların sonuna gelmeyin, toprağına yani. Orada ölüyorsunuz.
Oo, koşturuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de bu topu itiyorum. İçine gireceğim topun.
<laughs> Gidiyorum. Ay.
Oo, hadi bitsin artık. Bu ne uzun depremmiş be. Bir dakika oldu.
Ay.
Arabaya bin, arabayı sür Eslem.
Arabaya bineyim.
Bu Türkiye'de olsa
Kazandım.
Kazandınız ikiniz de.
ben de kazandım.
Evet kazandınız.
Evet. Ben o köyde hala kaldım.
Sen hala köyde misin?
Ben hala köydeyim. Arabaya binmiştim en son. Köye ne olmuş?
Köyde yaşa o zaman. Aa, okula gidiyoruz.
Aa, şimdi ben önceden okula gittim. Çok iyi.
Saklan o zaman. Hemen arkadaşlar, deprem olabilir. Okuldan uzakta mı kalsak acaba? Ya da içeriye girelim.
Tsunami de olabilir.
Evet. Hadi gel derin, içeriye girelim.
Ama deprem olacak gibi.
Aa, kuzenim.
Bana da öyle geldi. Efendim?
Kuzenim de gelmiş.
Aa, D kuzenler senin kuzenin mi?
Aa.
Evet.
Hmm. Evet, derin derin diye yazılar yazıyordu.
<laughs>
Selam diyordu sana. Ay.
Herhalde benim gelmiş.
Hı.
Acaba buradan atlasam canım gider mi? Bak.
Bence gider.
Atlamayın, benim canım gitti.
Tsunami.
Tsunami.
Yanlışlıkla düştüm.
Tsunami'ymiş.
Bakın demiştim.
Ben git. Dışarı çıkın, en arkaya gidin. Çabuk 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 ama.
Neden?
Neden dışarı çıkalım? Tsunami de dışarıdayken ölürüz.
Oo, canım gitmiş. Çıkmazsam öleceğim.
Dışarı çıkmazsan öleceksin.
Dışarı çıkarsan seni su öldürür.
Ha, ben çıktım en üstte. Oh çok.
En üstte nasıl çıktın?
Ben
Camlara çıkanlar var.
okulun tepesine çıktım ben.
Tepesi nerede?
Nasıl çıktın?
Şu an birinin üstündeyim artık.
<gasps> İnanamıyorum.
Al ben yere düştüm. Ben hemen kaçıyorum.
Oo, ben öldüm.
Oy ben ölüyorum.
Ben çıktım. Tsunami geçti gitti. Ben geldim.
Ben hala yaşıyorum.
Aa, Derin seni gördüm. Aa ölüyorsun. Aa öldün.
Ben hala yaşıyorum ama evin altında kaldım. Çok yaralandım.
Tamam seni gördüm galiba. Hadi girin dışarı. Sen öldün mü Derin?
Efendim?
Sen öldün mü?
Evet öldüm ben de.
TR Cirin diye bir arkadaşımız var. Kanala abone yazmış.
Evet ismimizi soruyor kanalın adını.
Ben söyleyeyim o zaman siz yazın. İrem Yıldız Ulaş diye heceleyerek yazın.
Ben yazıyorum.
Evet abone olmayı unutmayın ve like atın.
Evet. Yok Derin daha bitirmeyelim videoyu. Bu son turumuz arkadaşlar. Bundan sonra bitireceğiz videoyu. Bir arkadaşımız yazmış kanalımızın ismini. Yani kanalımızın ismi ne diye.
Arkadaşlar neredesiniz? Ay, gördüm sizi.
A Furious Station diye bir şey var. Aa, hemen ne olur acaba? Ben arabalara koşuyorum. Arabaya bineceğim. Şurada yeşil bir araba var.
Tsunami olur galiba. Yağmur yağacak gibi.
Evet. Neredesin İrem sen? Ben seni arıyorum.
Aa ben seni gördüm. Aa biri beni arabayla kaçırıyor. Arabaya ben binecektim, biri bindi.
Ben arabayı sürüyorum şu an.
Al. Aa hangi arabayı sürüyorsun?
Şurada büyük bir kule var, oraya gidelim.
Kahverengi yolu.
Yağmur mu yağacak acaba? Ne oluyor? Göktaşı mı yağacak?
Derin kuzenin İrem'in YouTube kanalına abone olmuş.
Aa nereden biliyor?
Aha teşekkürler ama.
Ben öldüm. Bir kuleye çıktım ve öldüm.
Su baskını.
Su baskını.
Gelin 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 hemen gelin.
Yüksek yere çıktım ve öldüm ben. Şuradaki yüksek yere.
Hemen koşarak gitmem lazım. Ölmem lazım.
Su baskını olacak, koşun. Ay önüme arabalar geliyor. Arkadaşlar gidemiyorum. Koşmam lazım.
Hayır. Hayır hayır of. Canım gitti.
Ben sizi izliyorum.
Ben çıkıyorum çıkıyorum, ben üste çıktım. Su baskında ölmeyeceğim galiba. Neredesin Derin?
Oo ben çıktım. Öldüm ben.
Aa ben en üstlere çıktım.
Ben en üste çıktığım gibi öldüm. Devrildi çünkü.
Aa ben de devrildi. Ölüyorum.
Eslem sen ölmüşsün.
Evet ben de öldüm.
Aa, ölüyorum arkadaşlar.
Ay yanıma doğdum.
Ölüyorum.
Gel bak İrem'e bakalım.
Oo! Ben en iyi kalanlarda birinci olmuşum.
Aa öldüm arkadaşlar ben.
Ben de
Baksana İrem birinci olmuşum.
<laughs> ben üçün ben
Bakayım. Hayatta kalan yok.
Hayır, hayatta kalan 10 kişiden.
hayatta kimse kalamamış.
Hayır, şu isim tablosunda.
En iyi 10 hayatta kalan da birinci olmuşum.
Aa, gördüm adını uzaktan. Ay, şuradan geçemedim.
Ben de hayır, Eslem sondan ikinci.
Ben 11.yim.
Ben kaçıncı olmuşum?
Sen yoksun.
Nasıl yani?
Sen yoksun.
Aa.
<laughs> Ben 11.yim.
Aa, yine aynı harita olacak.
Gene aynısı mı gelecek acaba?
Ben yine arabalara koşuyorum. Araba ben süreceğim bu sefer.
<laughs>
Eslem dur, ben süreceğim.
Bak burada mavi araba var. Şurada.
Fark etmez. Araba yeter bana. Aa, araba sürüyorum arkadaşlar. Ama süreceğim de sürülmüyor.
Ben sürebiliyorum.
Ben tır arkadaşlar tır süreceğim.
Ben de sürebiliyorum artık.
Ay, oturma lütfen, oturma. Hadi ben. O tır sürüyorum.
Tır mı sürüyorsun?
Evet.
Ben de kahverengi bir araba sürüyorum.
<laughs> Araba.
Gördüm seni. Önündeki benim.
Evet, gördüm. Şöyle şuradan geçelim arkadaşlar.
Ama çok zor. Tsunami.
Daha yüksek bir yere gitmemiz lazım.
Gel gel.
Koşun.
Tsunami.
Koşalım arkadaşlar.
Gel gel gel. İrem çabuk peşimden gel.
Biliyorum ben şurada bir yer var, oraya çıkacağım.
Evet, ben oranın ikinci yerinden çıkıyorum Derin.
Gidiyorum.
Koş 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 gelin.
Hemen çıkalım hemen çabuk. Yalnız oradan gidersen çıkamazsın.
Evet ben şurada kalacağım.
Eslem. Ben çıktım.
Oradan çıkılıyor mu?
Bakın çıktım ben.
Aa, sen başka bir yere mi gittin? Ay ben ölmem inşallah.
Ay.
İrem baksana yukarı.
Gördüm, orası çok uzun. Aa, seni gördüm, beni gördün mü?
Ben de çıkıyorum şimdi.
Öldün galiba. <laughs>
Tsunami geldi. Hızlı çıkmam lazım.
Ay paramparça edecek beni.
Oh, öleceğim. Öldüm ben.
Ben inanam.
Aa, ben yaşıyorum.
Etrafta hiçbir şey kalmadı ki zaten.
Kule yıkıldı ve ben öldüm.
Evet. Ben yaşıyorum aşağı atlayarak. Vay! Yaşıyorum ben. Evet arkadaşlar, ben yaşıyorum gördüğünüz gibi.
İrem'e bakacağım ben şuradan. Şu camdan bakılıyor. Gel derin. Ve ben
Neredesin?
Sizi de göremiyorum.
aşağıya düştüm.
Burada Brawl Mortis diye bir arkadaşla kaldık.
Bak şu cam.
Bir de orada panda.
Bence bu son tur olsun.
Ben de ölüp geleyim yanınıza ya da bu bitsin bu harita.
Seni bir türlü bulamıyorum İrem. Nerelere gidiyorsun?
Yok, ben ölmediğim için sen görmedin beni. Bak, kurtulanlarda ben varım. Ve arkadaşlarımız var.
Neredesin hadi? Aa sen şeydeymişsin, kazanmışsın.
Evet, ben kazandım.
Ben daha yeni fark ettim.
Derin, bitirelim mi artık videoyu, ister misin?
Efendim?
Bitirelim mi videoyu?
Sen bilirsin.
Tamam, o zaman Türk bayrağının yanında bitirelim arkadaşlar. Burada Türk bayrağı var. Türk bir arkadaşımız yaptı galiba bu oyunu.
Yeni bir tura geldi. Bence bu tur son olsun.
Tamam o zaman.
Tamam. Ne gelecek acaba?
Tsunami olacak gibi bence.
Bilmem, deprem de olabilir. Bence iş gelince hemen girelim.
Acaba ne olacak? Tsunami mi? Bence tsunami olmaz üst üste.
Bence okulun içinde olalım. Yani deprem olursa dışarıya çıkarız. Kapının önünde olalım.
Ben kapının önünde duracağım.
Ama tsunami olursa çıkarız.
Keşke şu dolapların içine girilebilse.
<laughs>
Evet. Tsunami'den en iyi kurtulma yolu.
Depremde ben hemen oraya girerim.
Depremde yine de oradan orası kırılabilir. Bir şey olabilir.
Yeah.
En iyisi dışarı.
Neyse, bekliyoruz hala arkadaşlar.
Deprem oldu.
Deprem, evet bildik.
Deprem.
Evet arkadaşlar.
Evet.
İçeri girin.
Şöyle.
Dışarı çıkın. Ay çok kötü.
Ben gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
İmdat.
Buradayım Mira.
Arkadaşlar gidiyorum.
Ben çıktım.
İmdat. Beni kurtarın, kurtarın beni.
İmdat çok kötü.
Ay üstüme geliyorlar.
Aa, öleceğim.
Derin gel.
Öleceğim.
Arkadaşlar şu an okul çok kötü.
Ay çok güzel. Oo, hareket ediyor okul.
Okul zıplıyor resmen.
Evet, okul hareket ediyor arkadaşlar.
Oh.
Çok kötü, yerinde duramıyorum.
Aa, ben öldüm üstüme.
Bir sopa, bir şey söyleyeceğim. Okulun direkleri beni demin kovalıyordu.
Okulun direkleri benim üstüme geldi. Öldüm ben.
Ay. Bir şey söyleyeceğim.
Benim canım %100.
Arkadaşlar. Ben maalesef ki öldüm.
Aa, ben denize gitmiştim. Denizin üstünde olan şeyin üzerinde duruyormuşum.
Aa, öldüm mü?
Ölmedim, hayır.
Öleceğim. Ay.
Buradayım. Canım. Okul üstüme üstüme geliyor.
Ben öldüm.
Ben öldüm.
Ben ölmedim.
Aa, öldüm mü?
Ben ölmedim daha. Sen hala yaşıyorsun Derin.
Ben öldüm.
Buradasın Derin.
Ay şimdi gitti. Ay okulun direkleri benim peşimde.
Okula girsene bir, ne olacak?
Girersem ölürüm. Girdim.
Gir gir, içeri gir, bir şey olmaz.
Deprem oldu.
Etraf çok kötü şu an. Her şey.
Ay okuldaki öğrenciler ne olmuştur?
Dolaplar yıkılmış durumda. Kazandım.
Aa,
Evet, gelin Türk bayrağının yanında videoyu bitirelim.
Evet.
çok iyi olmadı.
Şöyle Türk bayrağımızın yanında bitirelim. Arkadaşlar bu oyunu Türkler yapmış. Burada Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı var.
Azerbaycan'ı seven bir Türk'müş galiba.
Yok, Azerbaycan'la Türkiye'nin şeyini.
Evet. Evet.
Aa, çok güzel bir yer geldi. Şurada bitirelim o zaman.
Hadi arka plan olarak güzel bir video bitirelim.
Evet, hadi gelin yanıma.
Gel.
Neredesin sen?
Bakın bakın şuradayım şuradayım.
Evet, geldim ben yanına.
Hemen bitirelim bence.
Yanımda yesi. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Bye. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Aa, tsunami gibi bir şey oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bay bay.